Dünyanın en çekici kadınlarının bildiği bir sır var. Bu sır, dış güzellik, para veya gençlikle hiçbir ilgisi olmayan bir sır. O kadar ince, o kadar güçlü bir şey ki bir kez uygularsanız o, önünde binlerce seçenek olmasına rağmen sizi seçer. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı kadınlar açıklanamaz bir manyetik çekiciliğe sahip? Neden daha önce ilgisiz gibi görünen erkekler bir anda onlara doğru yönelir, tıpkı ayçiçeklerinin güneşe doğru dönmesi gibi? Cevap, hep duyduğunuz o klasik tavsiyelerde değil. Zor ulaşılır olmaktan, oyunlar oynamaktan veya mükemmel olmaktan bahsetmiyorum. Gerçek çok daha derin, çok daha ilkel bir şeye dayanıyor. Latin Amerika'nın en saygın psikologlarından biri olan WalterRiso, yıllarca süren araştırmalar sonucunda erkeklerle olan ilişkinizi tamamen değiştirecek bir şey keşfetti. Ve bugün bu sırrı sizlere öğreteceğim. Ama önce size biraz endişe verici gelebilecek bir şey söylemem gerek. Şu an çoğu kadın tam tersini yapıyor. Çok çaba gösteriyorlar, değerlerini kanıtlamaya çalışıyorlar ve erkeklerin ilgisini çekmek için öyle bir şekilde yarışıyorlar ki bu aslında onları görünmez kılıyor. Hiç o duyguyu hissettiniz mi? Her şeyinizi vererek, mükemmel kadın olmaya çalışarak, her zaman orada olarak, anlayışlı olarak ve yine de o sizi seçmiyor mu? Hala kendinizi ona özel hissetmiyor musunuz? Seçilmemek bir kadının taşıyabileceği en derin yaralardan biridir. İçinizde yeterli olmadığınızı, daha güzel, daha genç, daha ilginç olmanız gerektiğini fısıldayan bir şey vardır. Ama ya size hissettiğiniz acının aslında bir geçit olduğunu söylesem? Gerçek kadınsı gücünüze açılan bir kapı. Walter Riso'nun keşfettiği şey, toplumun bize cazibe ve ilişkiler hakkında öğrettiklerinin tam tersidir. Öylesine basittir ki onu anladığınızda size aşırı açık gelir ama öylesine devrimcidir ki birkaç gün içinde hayatınızı tamamen dönüştürebilir. Kendinizi nasıl yapmanız gerektiğini bilerek her erkeğin sizi tanıdığı en büyüleyici kadın olarak görmesini hayal edin. Hileler veya manipülasyonlar yaparak değil, içinizdeki kutsal çekirdekten, gerçekten ve samimi bir şekilde. Bu sırrı bilen kadın, kendisini küçültmek için rekabet etmek zorunda kalmaz, ne de olsa fazla çaba göstermez. O sadece kadınsı doluluğunda yaşar. Ve erkekler bu enerjinin doğal bir şekilde görünmeyen bir mıknatıs gibi ona doğru çekildiğini hisseder. Bugün bu çok özel sırrı keşfedeceksiniz. Neden işe yaradığını anlayacak ve en önemlisi hayatınıza nasıl uygulayacağınızı tam olarak öğreneceksiniz. Çünkü artık dikkat kırıntılarıyla yetinmeyi bırakma zamanı geldi. Artık bir seçenek değil, tek seçenek, seçilen olmak zamanı. Bu sırrı açıklamadan önce tamamen ilişkilerinizi dönüştürebilecek bu bilgiyi size vermek için bu yolculukta benimle olmalısınız.
Eğer buraya kadar geldiyseniz demek ki kalbiniz zaten paylaştığım gerçeği hissetti. Zil simgesine tıklayın ve kanala abone olun. Çünkü önümüzdeki birkaç dakika aşk hayatınızın en önemli anları olabilir. Ve yorumlar kısmına sadece bir kelime yazın. Seçilen. O kelime güçlü bir niyet taşır. Seçilen yazdığınızda evrene bu kutsal bilgiyi almaya hazır olduğunuzu ilan edersiniz. Seçilen kadın olmayı hak ettiğinizi onaylarsınız. Bir seçenek değil. Şimdi seçilen yazın çünkü bu içinizde bir şeyi aktive edecek. Kalbinizi yakında gelecek olan dönüşümü kucaklamaya hazırlayacak. Yazdığınız her kelime yeni romantik gerçekliğinizin topraklarına ekilen bir tohum gibidir. Bu sırrı anlamak için sizi bir yolculuğa çıkarmalıyım. Erkek psikolojisinin derinliklerine yapacağımız bu yolculukta Walter Riso'nun pek az kişinin cesaret ettiği bir keşfi ortaya çıkıyor. kırk yıllık araştırmalarında Riso binlerce ilişkiyi gözlemledi. Delicesine aşık olan çiftleri, bir kadın için her şeyini terk eden erkekleri, neredeyse büyülü görünen ilişkileri inceledi. Ve zamanla her türlü geleneksel mantığa meydan okuyan bir desen fark etti. Gerçekten seçilen kadınlar mutlaka en güzel, en genç ya da en başarılı olanlar değillerdi. Başka bir şey vardı. Gözle görülmeyen fakat doğanın bir gücü kadar güçlü olan bir şey. Riso buna feminine manyetik varlık adını verdi. Peki bu aslında ne demek? Ve bazı kadınlar bunu doğuştan sahipken diğerleri neden bütün hayatları boyunca bunun peşinden koşuyor? Cevap, doğamızın ilkel katmanlarında derinlere gömülü. Bir adam bir kadınla tanıştığında bir şeyler olur. İçinde eski bir şey uyanır. Akıl ve mantığın ötesine geçen bir şey. Sanki beyninin eski bir kısmı aktive oluyormuş gibi. Bir kısım feminen olanın kutsal bir şey olduğunu fark eden bir kısım. Ama işte burada sorun var. Modern toplum bu doğal dinamiği bozmaya başlamış durumda. Bize erkekler gibi rekabet etmeyi, zaferler üzerinden değerimizi ispat etmeyi, gücümüzü aslında gerçek potansiyelimizden uzaklaştıracak şekilde göstermeyi öğrettiler. Hiç fark ettiniz mi? Bir erkeği etkilemeye çalıştığınızda o sanki sizden uzaklaşıyor. Mükemmel olmaya çabaladığınızda ilgisinin azaldığını hissediyorsunuz. Bu bir tesadüf değil. Çünkü en derin doğanızla ters bir şekilde hareket ediyorsunuz. Bir erkeğin temel isteği etkilemek değil, ilham almak. Onu aşmak isteyen bir kadın değil, onu tamamlayan bir kadın istiyor. İşte bu fark çok ama çok önemli. Riso bir kadınlık halinin tıpkı bir portal gibi işlediğini keşfetti. O portal seni saf özünle bağlar ve aynı zamanda içinde daha önce fark etmediği bir şeyi uyandırır. Bu hal taklit edilemez, sahte olamaz. Tıpkı bir gülün kokusunu taklit etmeye çalışmak gibi. Benzer kokabilir ama ruh farkı bilir. Hayatındaki ve seni etkileyen kadınları düşün. O özel varlığa sahip olanları. Fark edeceksin ki öne çıkmak için hiç uğraşmazlar. Sadece vardırlar. Ve işte tam da bu varlıkta derin bir şekilde çekici olan bir bütünlük bulunuyor. Peki bu hale nasıl ulaşılır? Bu özü nasıl bulursun?
Yıllar içinde nasıl tamamen başka bir şey olmayı öğrendik. Gün bir paradoksla başlar. Seçilmek için önce kendini seçmelisin. Ama bu seçim bencilce ya da narsistik bir şekilde olmamalıdır. Tam tersine gerçekten kutsal bir şekilde olmalıdır. Kendini yaraların, hayal kırıklıkların öncesindeki kadına yeniden bağlamalısın. İçinde değerini ispatlama gereği duymadan bilen bir versiyonun var. Bir versiyon ki savunmasızlıktan korkmaz çünkü bilir ki tam da bu savunmasızlık onun gücüdür. Aşkın ne olduğunu ve neyi temsil ettiğini anlayan, gerçek aşkın eksiltmek değil, çoğaltmak olduğunu bilen bir versiyon. Walter Riso buna kutsal dişiliğe dönüş diyor. Ve bir kadın kendine doğru bu yolculuğu yaptığında olağanüstü bir şey olur. O bir deniz feneri gibi olur. Erkekler ışığını uzaktan hissedebilirler ama her erkek bu ışığı taşıyacak güce sahip değildir. Güvensiz erkekler tehdit altında hissederler. Olgunlaşmamış erkekler kendilerini yetersiz hissederler. Sadece gerçek aşka hazır olan erkek bu enerjiyi korkusuzca yakalayabilir ve ona yaklaşabilir. Ve işte bunun güzelliği de tam olarak budur. Bu kutsal yerden hareket ettiğinde doğru erkekleri otomatik olarak cezbedersin. Sadece oyun oynamak isteyenleri çekmeyi durdurursun. Duygusal olarak ulaşılmaz olan tipleri çekmeyi durdurursun. Bunun yerine seni seçmeye, bağlanmaya ve sevmeye hazır erkekleri çekersin. Bu pasif olman gerektiği anlamına gelmez. Ne de olsa teslim olman gerektiği anlamına gelmez. Tam tersine az kişinin gerçekten anlayabileceği bir şekilde güçlü olursun. Agresif olmadan güçlü olursun. Sert görünmeden güçlü olursun. Kibirli olmadan kendine güvenen bir kadın olursun. Bu sırrı ustaca uygulayan kadın dünyada farklı bir şekilde hareket eder. Farklı bir şekilde konuşur. Farklı bir şekilde sever. Ve erkekler vücutlarının her hücresinde bu farkı hissederler. Ama bu sır tam olarak nedir? Her şeyi değiştirecek olan tek şey nedir? Cevap seni şaşırtacak çünkü bu onun için yaptığın bir şey değil. Bu kendin için yaptığın bir şeydir. Ve paradoksal bir şekilde işte bu tam olarak seni diğer tüm seçeneklerin önünde tercih etmesini sağlayan şeydir. Walter Riso'nun onlarca yıl süren araştırmalarından sonra keşfettiği sır bir kelimede özetlenebilir. Teslimiyet. Fakat bu teslimiyet bir zayıflık olarak değil, bir kadının yapabileceği en cesur eylem olarak düşünülmelidir. Gerçek kadınsı doğana teslim olduğunda akıntıya karşı savaşmayı bırakıp onunla akmaya başlarsın. Ve işte bu akışta geri dönülmez bir şekilde cezbedici olursun. Ama teslim olmak ne demektir? Sonucu kontrol etme gerekliliğinden vazgeçmek demektir. Aşkı zorlamaktan vazgeçmek demektir. Gerçekten kendin olduğunda doğru aşkın sana yolunu bulacağına güvenmek demektir.
Şimdi bunun pratikte nasıl göründüğüne bakalım. Teslim olan kadın bir erkeği sevdiğinde diğer kadınların içgüdüsel olarak yaptığı her şeyi yapmayı bırakır. Artık sürekli ulaşılabilir değildir. Onun problemlerini çözmeye çalışmaz. Kendisini kanıtlamak için fedakarlık yapmaz. Bunun yerine devrim niteliğinde bir şey yapar. Hayatını onun var olup olmadığına bakmaksızın dolu ve canlı tutar. O, hayatın okyanusunda bir cennet adası gibi olur. Tam, eksiksiz, manyetik. Erkek bunu anında hisseder. Onun ilkel içgüdüsü, kadının ona ihtiyacı olmadığını ama yine de onunla olmak istediğini fark eder. Ve işte tam da bu fark, erkek psikolojisinde derinlerde bir şeyleri tetikler. Takip etme içgüdüsü uyanır. Ancak fethetmek için değil, ona layık olabilmek için. Bunu somut bir örnekle açıklayayım. Maria kırk beş yaşındaydı ve son on yılını eski kocasını geri kazanmaya çalışarak geçirmişti. Onun için her şeyi yaptı. Sürekli olarak mükemmel kadın olduğunu kanıtlamaya çalışarak hep orada oldu. Ancak o gelip geçti ve hiç gerçekten onu seçmedi. Maria bu sırrı keşfettiğinde imkansız gibi görünen bir şey yaptı. Durdu. Telefon etmeyi bıraktı, ulaşılabilir olmamayı tercih etti, onun sorunlarını çözmeye çalışmayı bıraktı. Bunun yerine gerçekten kendi hayatını yaşamaya başladı. Yıllar önce vazgeçtiği bir şeyi tekrar yapmaya başladı. Resim yapmaya, yalnız başına seyahat etmeye başladı. Yeni arkadaşlıklar kurdu, hayallerini yeniden keşfetti ve büyülü bir şey oldu. O, ondan bağımsız olarak ne kadar bütünleşmişse o kadar çok istedi. Birkaç ay sonra kapısına gelip ikinci bir şans istedi. Çünkü o, onun için değişmiş değildi. Sadece durmaksızın düşündüğü kadına dönüşmüştü. Ama işte sırrın en derin kısmı burada. Bırakmak bir taktik, bir oyun ya da zor elde edilme çabası değildir. Gerçek bir içsel değişimdir. Kendinle o kadar derinden bağlantılı olmanla ilgilidir ki, doğal olarak kimsenin karşı koyamayacağı bir enerji yayarsın. WalterRiso bu kutsal teslimiyetin üç temel direğini tanımlar. Birincisi duygusal bağımsızlıktır. Bu, sevgi ya da bağlantıya ihtiyacınız olmadığı anlamına gelmez, ancak tamamlanma duygunuz herhangi bir adama bağlı değildir. İkinci direk, bilinçli varlıktır. Bir adamla birlikte olduğunda tamamen o anın içinde olursun ve olmadığında sürekli olarak onu düşünmezsin. Onun olup olmaması hayatının zenginliğini etkilemez. Üçüncü direk ise Riso'nun koşulsuz öz sevgi dediği şeydir. Kendini yaptığın şeyler ya da başardıkların yüzünden değil, sadece kim olduğun için seversin. Bu öz sevgi enerjisi gerçek aşkı doğal olarak çeken görünmeyen bir parfüm gibidir. Bu üç direk hizaya geldiğinde olağanüstü bir şey olur. Bir alev gibi olursun. Ve erkekler kelebeğin ışığa doğru uçması gibi senin ışığına dayanamazlar. Ama işte en önemli kısım, asıl önemli olan.
Bu erkekleri manipüle etmekle ilgili değildir. Gerçek benliğine dönmekle ilgilidir. Ve bunu yaptığında doğal olarak aynı gelişim seviyesinde olan erkekleri kendine çekersin. Senin için doğru adam, bütünlüğünü tanıyan ve değerini bilen, seni küçültmek değil, seninle büyümek isteyen adamdır. Senin bağımsızlığını bir tehdit değil, bir hediye olarak gören adamdır. İşte mucize burada gerçekleşir. Aşkı kovalamayı bıraktığında ve yaşamaya başladığında aşk seni kovalamaya başlar. Başka biri olmaya çalışmayı bıraktığında ve kendini seçtiğinde, kendini sevmeye başladığında gerçekten önemli olan insanlar için karşı konulmaz olursun. Bu her yaşta işe yarar. Uzun süredir bekar olsan da ya da bir ilişkiden yeni çıkmış olsan da işe yarar. Birini geri kazanmak ya da yeni bir aşk çekmek istiyorsan yine de işe yarar. Çünkü sır dışsal durumunda değil, içsel dönüşümündedir. Bu kutsal teslimiyeti öğrenen kadın bir daha asla aşk için yalvarmaz, asla kırıntıları kabul etmez ve asla yarım yürekli ilişkilere razı olmaz. Seçici olur. Bunu gururdan değil, bilgeliğinden yapar. Aşkının kutsal olduğunu bilir ve buna göre muamele edilmesi gerektiğini anlar. Ve bu kadının kalbini kazanmaya şanslı olan adam bir hazine bulduğunu bilir. O, kadını göz ardı etmez çünkü her gün onun bilinçli olarak yanında olmayı seçtiğini hisseder. Ve işte bu bilinçli seçim derin ve kalıcı bir aşk yaratır. İşte bu, aşk hayatınızı sonsuza kadar dönüştürebilecek sırrıdır. Bu, başka biri olma meselesi değildir. Maskeler, oyunlar ve korkular olmadan gerçekten kim olduğunuz olma meselesidir. Şimdi sırrı bildiğinize göre hayatınız asla eskisi gibi olmayacak. Çünkü bir kez gerçeği gördüğünüzde onu bir daha asla görmemezsiniz. Gerçek feminen gücünüzü anladığınızda hak ettiğinizden daha azını kabul edemezsiniz. Ama size dürüst olayım, bu değişim kolay değildir. Aşk ve ilişkilerle ilgili bize öğretilen her şeye ters düşer. Onlarca yıldır taşıdığınız kalıpları öğrenmekten vazgeçmek zorunda kalacaksınız. Sevgi görmek için çaresizce çabalamamanız gerektiği inancını bırakmalısınız. Değerinizin erkek onayına bağlı olduğuna dair inancı bırakmalısınız. Eğer onu kovalamazsanız, yalnız kalacağınız korkusunu bırakmalısınız. Ve işte en korkutucu kısım geliyor. Güvenmeniz gerekecek. Gerçekten kendiniz olduğunuzda doğru aşkın size ulaşacağınıza güvenmelisiniz. Kendini yalvararak değil, hak ettiğin bir aşka layık olduğuna güven. Dışarıda seni sen olduğun için seçecek birinin olduğuna güven. Tam olarak sen olduğun için. Ama bu dönüşümün meyveleri inanılmaz derecede etkileyicidir. Her gün yanınızda bir adam olmasa da tamamlanmış olduğunuzu bilerek uyanmayı hayal edin. Korkusuz, yapışmadan ve sonuca odaklanmadan sevme özgürlüğünü hayal edin.
Bir ilişkiye birine kendinizi değerli hissetmek için değil, tam ve zengin hayatınızı özel biriyle paylaşmak için girmeyi hayal edin. Kendiniz olduğunuz için sevildiğinizi, bir rol oynadığınız versiyonunuz için değil, hayal edin. Bu, hayatınızdaki her şeyi değiştirecek. İş yerinde sürekli onay aramayı bırakacak ve kendinize güvenmeye başlayacaksınız. Arkadaşlarınızla rekabet etmeyi bırakacak ve birbirinizi kutlamaya başlayacaksınız. Kendinizle tüm diğer ilişkilerinizin temeli olacak. Sevgi dolu ve saygılı bir ilişki kuracaksınız. Ve işte Walter Riso'nun araştırmalarında keşfettiği bir şey. Kendine geri dönen kadınlar sadece daha iyi partnerler çekmekle kalmaz, aynı zamanda daha sağlam ve daha tatmin edici ilişkiler kurarlar. Neden? Çünkü bir ilişkiye kendinizi bütün hissetmek için bağımlı olmadığınızda gerçekten sevmek ve vermek için kapasiteniz olur. Kendinizi boşaltmadan, borçluymuş gibi hissetmeden alabilirsiniz. Terk edilme korkusu olmadan tartışabilirsiniz. Zararsızca savunmasız olabilirsiniz. İncinmekten korkmadan. Böyle bir kadınla ilişkide olan bir adam bunu hemen fark eder. Onun tek mutluluk kaynağı olma baskısını hissetmez. Onu hayal kırıklığına uğratmaktan korkarak yürümek zorunda kalmaz. Sadece kendisi olabilir, kendisi olabilir ve özgürce sevilebilir. Ama size çelişkili gibi bir gelebilecek bir şey söyleyeyim. Bu yol sizi çok daha seçici hale getirecek. Bir zamanlar ilginç görünen erkekler şimdi duygusal olgunlaşmamışlıklarını ortaya koyacak. Bir zamanlar katlandığınız ilişkiler birden kabul edilemez hale gelecek. Ve bu çok iyi bir şeydir çünkü içsel standartlarınızı yükselttiğinizde aynı seviyede olan insanları otomatik olarak çekersiniz. Zaman kaybettirenleri çekmeyi bırakırsınız ve olgun, aşka hazır erkekleri çekmeye başlarsınız. Bazı kadınlar bu eleme sürecinden genellikle korkar. Ya yalnız kalırsam diye sorarlar. Ama işte gerçek şu. Bütün ve yalnız olmak, birlikte olmak ve boş olmakla kıyaslandığında çok daha iyidir. Hayatınızda bir tane büyük aşkınızın olması bir dizi vasat ilişkiden daha iyidir. Gerçek şu ki içsel bir bütünlüğe ulaştığınızda uzun süre yalnız kalmazsınız çünkü manyetik enerjiniz aynı seviyede gelişen insanları doğal olarak kendinize çeker. Şimdi bunun erkeklerle olan konuşmalarınızı nasıl değiştireceğini hayal edin. Onları etkilemeye veya memnun etmeye çalışmak yerine sadece kendiniz olacaksınız. Onun ne düşündüğünden korkmak yerine onu tanımak için meraklı olacaksınız. Arayacak mı diye endişelenmek yerine tatmin edici hayatınızı yaşıyor olacaksınız. Bu dönüşüm anında hissedilir. Adam kendisini tanıyan ve değerini bilen bir kadının huzurunda olduğunu hisseder ve bu ona bu olağanüstü kadına layık olma derin bir arzu uyandırır. Ama işte bu dönüşümün en güzel kısmı bu, bu bulaşıcıdır. Kendini gerçekten sevmeye başladığında diğer kadınları da aynı şekilde yapmaya teşvik edersin.
Rekabet etmeyi bırakıp işbirliği yapmaya başladığında etrafındaki tüm kadınsı enerjiyi yükseltirsin. Arkadaşların değişimi fark edecek, ailen farkı hissedecek ve hayatındaki erkekler hepsi bu yeni enerjiye öyle bir tepki verecekler ki seni şaşırtacak. İlgi göstermeyi bırakmış gibi görünen eski sevgilin aniden geri dönebilir. Hep sadece kibar olan iş arkadaşın gerçek bir ilgi göstermeye başlayabilir. Hayatına beklenmedik şekillerde yeni erkekler girebilir. Ama en önemli şey şu: artık sadece herhangi bir ilgiyi kabul etmeyeceksin. Duygusal enerjini nereye yatıracağına bilinçli olarak karar vereceksin. Takdirini sana verebileceğin türden bir aşka hazır olduklarını gösteren erkeklere vereceksin. İşte bu sırrın en büyük sonucu. Asla hak ettiğinden daha azını kabul etmeyeceğiz diyeceksin. Ve bu, sevgili dostum, hayatını sonsuza kadar değiştirecek. Çünkü kendini tanıyan bir kadın göz ardı edilemeyecek bir enerji yayar. Kendini gerçekten seven bir kadın gerçek aşkı çeker. Her gün kendini seçen bir kadın doğru zamanda doğru erkek tarafından seçilecektir. Eğer bu mesaj seni bir şekilde etkilediyse, eğer içinde bir devrim başlıyormuş gibi hissediyorsan, bunu duyması gereken diğer kadınlarla paylaş. Kız arkadaşlarınla, kız kardeşlerinle, kızlarınla paylaş. Çünkü bir kadın gerçek gücüne uyandığında diğerlerini de uyandırır. Ve eğer bu dönüşümün derinliklerine inmeye hazırsan, şu anda ekranda görünen bir sonraki videoyu kaçırma. Kartı tıkla ve bu yolculuğa benimle devam et. Daha fazla öz farkındalık ve dişil güç için, çünkü sen seçilmeyi hak ediyorsun. Sen sevilmeyi hak ediyorsun. Sen kim olduğunu kutlayan bir sevgiyi hak ediyorsun. Sadece varlığını tolere eden değil.